Evet arkadaşlar. Çok güzel bir at parkı geldim. Tabiat Park. Şimdi ben arkadaşım uzun zaman görmedim. Şimdi göreceğim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin Reshad abi.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi önce atçılığı öğreneceğiz. At bakımı, beslenmesi, tımarı, at bakımı, beslenmesi, tımarı, atları besleyeceğiz, tımarı yapacağız.
At bakımı. Tamam. Besleneceğiz atla. Tımar ne demek?
Tımar, atları temizleyeceğiz.
Ha tamam.
Ondan sonra da atlarla beraber geziye çıkacağız.
Tamam. Arazi mi?
Araziye gideceğiz.
Çok sevindim. Arazi çok çıkıyorsun.
Güzel dört nal yaparız.
Alim sen dünya şampiyonu, doğru mu?
<laughs> Yok, daha değil inşallah.
Ya gibi ama.
Biraz yarışlar yaptım.
Tamam.
Koştum.
Alim'in hikayesi bize, o anlatacak bize çünkü çok iyi bir hikaye. Onlar çok büyük atlar onlardan.
Ha, bu Avrupa atı, engel atı.
Avrupa atlar.
Evet.
Türk atlar nerede?
Türk atları yukarıda var.
Osman yukarıda.
<laughs>
Hadi bakalım. Sonuncu yapıyoruz. Maşallah çok iyi yapıyorsun. <laughs> Çok tatlı kız. O kız ders verecek bana. Bence çok iyi.
Şimdi yukarı çıkalım.
Şimdi işe doğru.
Şimdi çalışmaya gidiyoruz.
<laughs> Burası sizin stable burası, doğru.
Evet, burası bizim şeyimiz, ahırımız. Burası boxlarımız. Genellikle atlarımız burada kalıyor. Ama arada işte padoğa da çıkarıyoruz. Özellikle sporcu atlarımız daha fazla padokta kalması tercih ediyoruz.
Tamam.
Temiz havada biraz yürüyorlar. O yürümeleri de onlar için antrenman alıyor. Sürekli hareket halinde atlarda.
Tamam.
Öyle olsa daha iyi oluyor.
Şimdi hangisi seçeceğiz şimdi temizlik için?
Şimdi bir tane sabır diye atımız var.
Tamam.
Onu tımarını yapalım. Altına alalım.
O zaman gidelim.
Gidelim.
Hangisi sabır?
Sabır sağdaki atımız.
Beyaz.
Evet. Ata önce gelince bir şey istiyor. Havuç verelim, bir parça havuç verebiliriz Reshad abi. Ha, evet.
Havuç lazım mı?
Böyle. Elinizde.
Maşallah, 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 maşallah.
Önce seviyoruz atlarımızı. Ondan sonra Reshad abi bu yularımız
Bu Arap at, doğru mu?
ve yedek etimiz. Evet, bu Arap atımız.
Sen biniyor musun bu at?
Evet, buna biniyorum ben.
Oh, maşallah çok iyi at.
Bu bizim endurance sporcu atımız. Hali hazırda da yarış koşuyor. Biraz asidir bu böyle, sever böyle.
Şimdi bakım, ha? Doğru.
Evet, şimdi bakım yapacağız.
Benim havuçum yok şu anda. <laughs> Bitti, bitti.
Reshad abi istersen şeye git.
Tamam.
Baksına geçelim. Bu yularımız.
Tamam.
Önce bir yuları takabiliriz. İsterseniz siz takabilirsiniz, bir deneyin.
Ben takayım.
Olur.
Atı çıkarmadan önce tırnaklarını altına alıyoruz, temizliyoruz.
Tamam.
Evet burada.
Burada yapacağız.
Evet, burada yap, ondan sonra orada bakımı yapacağız.
Tamam.
Şu şekilde yapıyoruz Reshad abi. Sabır ver ayağını.
Öyle oluyor.
Kendisi zaten verdi hemen. Alıyor.
Tamam. Sabır çok iyi. <laughs> Sabır benim el istiyor. <laughs> Tamam, şimdi ben yapayım.
Evet, şimdi Reshad abi
Kaç tane at var şu anda burası?
40'tan daha fazla atımız var. 40-50 var ama bir de farklı farklı cinsler. Avrupa atlarımız var, Arap atlarımız var, İngiliz atlarımız var.
Anlat bana. Fark ne var?
Avrupa atları daha iri yapılıdır. Onlar genellikle engel atlama için. Arap atları endurance diye bir branşımız var. Atlı dayanıklık. Atlı dayanıklık için Arap atları kullanıyoruz. Bir de İngilizlerimiz var. İngilizlerle de başlangıç dersleri İngiliz atlarımızla veriyoruz. Pony atlarımız var. Küçük çocuklar ponilerle engel atlıyorlar. Şimdi at eğitiminde ata teşekkür etmek çok önemli. At doğru bir hareket yaptığı zaman hemen onu ödüllendiriyoruz. Ya havuç veriyoruz, ya şeker, ya elma. Özellikle havuç tercih ediyoruz. Sabır da havucu çok seviyor.
Bravo. Bravo Sabır. Bravo, bravo, bravo.
Eğitim için çok önemli. Reshad abi şimdi atı bakım alanına götürelim.
Şimdi biz bakım gidiyoruz.
Kaşığı.
Karikom. Tamam. Kaşır.
Bir de fırçayı alacağız.
Fırça ve kaşır. O çok önemli, doğru mu?
Evet. Bunlar önemli.
İkisi.
Başlangıçta bunlarla tımar yapacağız. Ben göstereyim Reshad abi önce.
Tamam, sen göster. Hangisi birinci?
İkisini de beraber kullanıyoruz.
İkisi aynı zamanda.
Evet, ikisini beraber kullanacağız.
Vallahi.
Ata tüm hareketleri sol taraftan yapıyoruz.
Neden sol tarafta başlıyoruz? Ama binmek için normalde batı da sol tarafta biniyor.
Evet, tüm dünyada öyle.
Bütün dünya öyle.
Bütün dünya öyle.
Çünkü kılıç sol tarafta.
Sol tarafta.
Yani öyle daha rahat.
Daha rahat oluyor değil mi?
Şimdi bizim bakım bitti, doğru mu?
Evet, at bakımımız bitti. Şimdi atın baksını temizleyeceğiz.
Çok iyi. At cennetten gibi. Şimdi biz at temizlik yaptık. Şimdi biz box temizlik yapacağız.
Evet, atın boksunu temizliğini yapacağız ahırını.
Anlat ne yapacağım?
Şimdi atını altını temizleyeceğiz.
Tamam.
Yaptığı hepsini temizleyeceğiz.
Hepsi. Hepsi.
Evet.
Hepsi.
Hepsi komple alacağız, değiştireceğiz şeyini.
Her şey. Ben yapayım.
Siz yapabilirsiniz, evet.
Ben yapabilirim. <laughs> Evet.
Çok kokuyor ha.
Evet.
Çekiyor mu?
Evet.
Nereye?
Aşağı doğru gideceğiz. Tankerimiz var. Tankere boşaltacağız.
Orada boşalacağız.
Evet.
Burası çok güzel bir yer.
Evet. Burası. Havası da çok temiz buranın. Güzel.
Senin ev, senin köy falan
Benim köy Rusya'da.
Rusya tamam benziyor mu?
Benziyor evet. Bizim bölgede dağlık bölgesi. Aşağıda Buraya ileri ettiğin zaman bu dökülecek kendiliğinden.
Şimdi nasıl yapacağım bunu? Öyle hızlı hızlı olmak lazım, doğru mu?
Evet.
Gerçekten.
Evet, hızlı gidebilirsiniz.
Ben düşeceğim bu arada.
Yok, düşmezsiniz. Biraz geride kalmaya çalışın.
Bismillah. Ya Allah! Aa! Aşağıda bir şey var. Ya çok iyi sistem ya.
Geri çekeceğim. Tamam.
Çok iyi sistem. Ben düşündüm ben oraya geçeceğim.
Reshad abi bunu şimdi orasını düzelteceğiz biraz.
Tamam ben yapıyorum.
Evet.
Ya sen yapmayacaksın çünkü ben işe geldim. Bu. Öyle mi?
Evet.
Şimdi bu dolunca
Traktörü alıp bunu götürüyor.
götür. Nereye götürüyor?
Bunu tarım alanına veriyorlar. Gübre olarak kullanılıyor.
Tamam şimdi alim ne yapacağız şimdi?
Şimdi atımızı biraz eğiteceğiz. Longe yapacağız atımıza. Şimdi birazcık ortaya doğru gidelim.
Ortada doğru.
Aha.
Tamam şimdi ne yapacağız?
Şimdi Reshad abi ben size longe'u göstereyim.
Tamam.
Ondan sonra siz devam edersiniz, olur mu?
O gitmek istiyor. Tamam vereyim mi sana?
Tamam olur, alıyorum.
Tamam verdim. Ben senin arkada bekleyeceğim, tamam?
Tamam.
Olur mu?
Olur olur. Sabır. Önce adetadan başlıyoruz.
O biliyor.
At birazcık ısınsın. Böyle yürüyecek.
O biliyor. Belli biliyor.
Şimdi yavaş yavaş dikkatini bize verecek at. Biz devam ediyoruz. At ısındıktan sonra hafif sesle adetadan süratliye geçireceğiz. Şimdi adeta'da yürüyor. Başlayalım.
At başladı süratliye. Atın tüm vücut kaslarını kullanıyor. At çalışabiliyor dengesi için, ritmi için. Bu çalışma çok önemli.
Tamam.
Atın balansı için çok önemli.
Balance.
Ondan sonra bu şekilde devam ediyoruz. Dört nala kaldırma için galop sesi veriyoruz.
Tamam.
Galop. Sabır galop. Galop. Aferin sana.
Şimdi biz gidiyoruz.
Evet. Ho ho. Süratli indirdik.
O ses ho ho ne yapıyor? Yavaş.
Evet, yavaş git, dur demek manasında.
Yavaş. Tamam.
Kondisyon çünkü. Şimdi Reshad abi size veriyorum.
Tamam. Bana veriyor.
Evet.
Tamam. Aldım.
Sol elinize bu şekilde tutun.
Al. Tamam, tuttum. Sol el tuttum.
Sol elinize kamçıyla bu.
Şunu yapıyorum.
Evet, şimdi bunu Reshad abi serçe parmağınızdan geçirin.
Tamam. Öyle.
Evet.
Yani aynı biz.
Aynı dizgin tuttuğumuz gibi aynı mantık çalışıyor burada da. Evet, ben sizin arkanıza geçeceğim Reshad abi.
Tamam.
Araziye çıkıyoruz.
Nereye çıktı?
Ne oldu? Düştün mü? Düşürdü mü?
A düştü, A düştü.
At düştü.
At düşerse beraber şey yapayım.
Evet arkadaşlar, şimdi biz yolla çıkıyoruz. Ben Alim ile, o gösterecek bana bu dağ, keçi yollar, arazi yollar. Ben çok heyecanlıyım çünkü burası çok seviyorum. Bir de bu atlar çok heyecanlı. İkisi de çok heyecanlı ve koşmak çok seviyor. Bakalım, hazır mısın Alim?
Hazırım.
Evet arkadaşlar, şimdi biz baya baya yolla çıktık. Çok güzel bir yer. Tam sabır alacağım. Ne diyorsun sabır? Sabır sevmiyor. O fikir sabır sevmiyor.
Arkadaşlar, baya baya güzel gün oldu. Birkaç şey, yeni şeyler öğrendim. Kim bakım yapıyor, onlar daha iyi hissediyor. At belki benim en sevdiğim hayvan. Çünkü yani bir bereketli bir hayvan. Gün batıyor, akşamı geldi. Akşam geldi, biz eve gidiyoruz inşallah. Allah'a emanet.